Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın farklı noktalarında yaşanan büyük olaylar ve gelişmeler her ne alanda olursa olsun altın ons fiyatlarında doğrudan etkide bulunmaktadır. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin yedi yüz bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin yedi yüz bir T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz yetmiş üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin sekiz yüz elli T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Yarım altın beş bin beş yüz seksen bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin altı yüz doksan dokuz T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Tam altın on bir bin yüz kırk dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin üç yüz kırk altı T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin beş yüz altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin altı yüz seksen T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Ata altın on bir bin dört yüz otuz yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin altı yüz kırk iki T L'den satışa sunuluğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz kırk iki T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz altmış sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz altmış yedi T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz yetmiş yedi dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.